Ben Bedri Rahmi Eyüboğlu, Kaymakam Rahmi Bey'in oğlu, ressam, şair, heykeltıraş, yazar. 1911'de Görele'de doğdum. Babamın tayinleri nedeniyle Anadolu'nun çeşitli yerlerinde yaşadık. Sonrasında Trabzon'dan milletvekili seçilince ailece Trabzon'a yerleştik. Trabzon Lisesi'nde okudum. Resim öğretmenimin resme karşı yeteneğim olduğunu, Güzel Sanatlar Akademisi'ne gitmem gerektiğini söyledikten sonra 18 yaşında İstanbul'da Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümüne kaydımı yaptırdım. Bugünkü Mimar Sinan Üniversitesi. Kız kardeşim Mualla, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın mimarlarındandır. Abim Sabahattin edebiyatçıydı. Atatürk'ün yurt dışına göndereceği öğrenciler için açılan sınavı kazanmış, Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde edebiyat okumuştu. Bursunu benimle paylaşınca Güzel Sanatlar Akademisi'nin mezun olmadan bıraktım, abimin yanına Paris'e gittim. Paris'te çeşitli resim atölyelerinde çalıştım. Eğitim gördüm. Romanyalı Ernestin Letoni ile de orada tanıştım. O da benim gibi resim eğitimi alıyordu. Birlikte resimler yapmaya başladık. Ben Türkiye'de ve Avrupa'da çeşitli karma sergilere katıldım, yarışmalara katıldım, ödüller aldım. Biz Letoni ile 3 yıl birlikte çalıştık ve birbirimizi sevdik. Türkiye'ye döndük, evlenmeye karar verdik ve evlendik. Letoni'nin adı Eren Eyüboğlu oldu. Ben tekrar Güzel Sanatlar Akademisi'ne asistan olarak göreve başladım. 4 yıl sonra oğlumuz Mehmet dünyaya geldi. Hayatımız bu şekilde geçiyorken bir gün okula misafir bir öğrenci geldi. Mari Gerekmezyan.
Mari çeşitli Ermeni okullarında öğretmenlik yapmıştı ve çok yetenekli bir heykeltıraştı. Biz Mari ile aşık olduk. 3 yıl süren çok büyük bir aşk. Bu aşkı gizleyemedik. Herkes tarafından bilinen bir aşk. Mari Ermeniydi, ben evliydim. Evi terk ettim. Mari ile birlikte olmaya başladım. Ama bu aşk yüzünden Mari yok sayıldı, sanatı yok sayıldı, eserlerine hiç değer verilmedi. Ve Mari hastalandı. Verem. Sene 1946. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da ve Türkiye'de yokluk var. İlaç bulmak çok zor ve çok pahalı. Mari'yi yaşatmak için resimlerimi yok pahasına sattım. Mari'ye ilaç temin etmeye çalışıyordum. Yenilerini yaptım, sattım, yaptım, sattım, yaptım, sattım. Maalesef Mari'yi kurtaramadım. 34 yaşındaydı, ellerimden kaydı gitti. Yıkıldım. Kendimi içkiye verdim. Şiirlerimi adadım. Şiirler bitti. Horonlar durdu, halaylar durdu. Al damar, mor damar, şah damar sustu. Bahçeler put kesildi birer birer. Meyveler salkım saçak, taş. Eve döndüm. Mari ile birlikte tekrar evliliğimizi devam ettirmeye başladık. 2 yıl sonra Büyük Kulüp'te bir davete katıldık. Davetteki konuklar ısrarla benden bir şiir okumamı istediler. Yazmış olduğum bir şiiri o zamana kadar kimseyle paylaşmamıştım. Cebimden çıkardım ve okumaya başladım.
Kara dutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isen dalımsın salkım saçak, petek isem balımsın a gülüm. Günahımsın, vebalimsin. Dilim ercan, dizim ercan, dişim ercan. Yoluna bir can koydum, gökte ararken yerde buldum. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Daha ne mi olacaktın bir tanem? Gülen ayvam, ağlayan narımsın. Kadınım, kısrağım, karımsın. Sigara paketlerine resmini çizdiğim, körpe fidanlara adını yazdığım. Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sensiz bana canım, dünya haram olsun, haram. Gözyaşlarımı tutamamıştım. Ayakta zor duruyordum. Bu şiiri kimin için yazdığımı davetliler gibi Eren Hanım da biliyordu. Ertesi gün Eren Hanım evi terk etti. Paris'e gitti. Bir süre iletişim kurmadık. Daha sonra mektuplaşmaya başladık. Bana sitem dolu ama bir o kadar da duygulu bir mektup yazmıştı. Paris'e gittim. Eren Hanım'la birlikte tekrar evimize döndük. 25 yıl birlikte resim yaptık. Anadolu'nun çeşitli yerlerini gezdik. Güzelliklerini resimlere işledik. Türkülerini şiirlerimize yazdık. Ve hastalandım. Pankreas kanseri oldum. 64 yaşında aranızdan ayrıldım.